İnsanlar binamıza zarar veriyor gibi düşünceleri var. Kesinlikle zarar vermez. Hiçbir donatıyı da kesmiyoruz. Röntgen cihazıyla çünkü donatının yerini biz buluyoruz. İçerisinde mikroçipler var ki algılayıcılar çipteki bilgileri okuyor. Numuneler orada güvence altına alınır, üstü kapatılır. Mühendislik aslında e, hiç zarar görmeyecek yapı üretimi değildir arkadaşlar. Yani mühendislik ekonomiyle can, e, insan canını kurtaracak birimleri bir araya getirmektir. Yani bir depremde yapı zarar görecek ama orada yaşayan insanlar da canını kurtarabilecek fırsatı bulacak. Yapı hafif hasar alabilir, orta şiddette hasar alabilir, belki ağır şiddette de hasar alabilir ama yıkılmaması gerekiyor. Bunun içerisinde mühendislikte bir de tabii şu var. Deprem sonrası acil ihtiyacımız olup hemen kullanılacak yapılar vardır ki işte sağlık binaları, hastaneler, idari binalar, okullar ve benzeri binalar ki bunlar e, olması gereken değerin yüzde elli daha üstünde bir, bir buçuk kat sayısıyla çarparak daha güvenli hale yaparız. Yani binaları bu şekilde tasarlarız. Dolayısıyla o binalara normalde zarar gelmemesi gerekiyor veyahut da orada bir hasar oluşmaması lazım. Hastane binaları. Ama eski dönemlerde işte doksanlı yıllarda, daha önceki yıllarda yapılmış binalarda, bölgede de ben yaptığım gezilerde zarar almış binalar var. Kamu yapılarında da bu binalar var. Ee, artık ne diyelim, mühendisliğimizin mi, müteahhitliğimizin mi, malzeme kalitesinin mi bir eksiğidir? Onu da ayrıca bilir kişiler veya hukukçular ayrıca değerlendirirler. Ancak mühendislik bir kere hiç zarar almayacak yapı yapma e, sanatı, mühendisliği veya bilimi değildir. Ekonomiyle birleştirmeniz gerekiyor. E, sahada inşaat şantiye bölgesinde beton dökümü esnasında gelen e, beton mikserlerin e, işte belli oranda, belli sayıda mikserlerden e, bu tür on beş santim, yüz elli milimetre, yüz elli milimetreye bandında küp veyahut da yüzde iki yüz silindir numuneler alırız. Bu numuneler alındığı anda Aselsan, Aselnet, e, bakanlığın sistemine online olarak biz buradayız ve numuneyi aldık. Şu plakalı mikserden aldık, şu irsaliye numarasıyla aldık diye anında yerinde bildirir. Numuneyi aldıktan sonra numuneler orada güvence altına alınır, üstü kapatılır veyahut da e, e, Kür numune kabı diye kür kabının içerisinde orada yerleştirilir varsa on altı ile yetmiş iki saat arasında o numuneyi oradan gidip almanız gerekiyor. Getirip burada kür havuzuna koyacaksınız. Almaya gittiğinizde de yine e, sistemle Ankara'yla bağlantı kurarsınız. Ben buraya geldim, bu koordinattan bu numuneleri alıyorum dersiniz. Bu bilgiyi vermeden alamazsınız. Bu bilgiyi veriyorsunuz, alıyorsunuz, buraya getiriyorsunuz. Aşağıda kür odası var. İşte ya yirmi derece sıcak, yirmi derece sıcaklıkta bir su veyahut da yüzde doksan beşlik bir nem ortamı içerisine yerleştiriyorsunuz. Buraya geldiğinizde de Ankara'ya sisteme bilgi vermeniz lazım. Numuneyi ben şantiyeden aldım, buraya getirdim. Şimdi de küre koyuyorum. yirmi sekiz gün o kür, kürde numune bekliyor. Bekledikten sonra yirmi sekizinci gün numuneyi o kürden çıkartırsınız. Tekrar sisteme bilgi verirsiniz. Ben numuneyi kürden çıkardım. Şimdi de kırıyorum. Bu bilgi vermediğiniz hiçbir e, numuneyi bu preslerde kıramazsınız. Çünkü içerisinde mikroçipler var. Çipi, e, çip, numuneyi prese koyduğunuz zaman içerisindeki algılayıcılar çipteki bilgileri okuyor. Hangi şantiyeden geldi, hangi mikser, hangi plaka, e, bütün bu bilgileri okuyor, sisteme yüklüyor. Sonra diyor tamam test edebilirsiniz. Test aşamasında da fotoğraf ve videolarını çekiyor bir hataya neden vermemek için. Test sonuçları kırıldığı anda olduğu gibi e, Aselsan'daki sisteme yükleniyor. Oradan da Çevre Şehircilik Bakanlığı serverlarına, Y D S sistemine aktarılıyor. Dolayısıyla süreç bu şekilde gidiyor. Ee, bunun dışında eğer bu numunelerden e, vermesi gereken minimum dayanımları vermediyse bu sefer yerinden karot numunesi diye numuneler alıyoruz. Var mı çocuklar burada? Evet, burada görebiliriz. Bunlar işte e, yerinde düşük çıkan numunelerden alınmış karot numuneleri. Bunları çap boy oranı bire bir veya çap boy oranı bire iki oranında alabiliyoruz. Bunlar yüzeysel işlemleri burada tamamlandıktan sonra daha hassas e, preslerde basınç dayanımına tabi tutuluyor ve e, dayanımları bunların ölçülüyor. İlk yapılan betonla karşılaştırıyor. Yani olması gereken dayanımı sağlayıp sağlamadığını buradan da şantiyede gerçek anlamda bulabiliyoruz. Hani bu şunu söylüyor, e, deprem yönetmenliğindeki performans analizini yaparken de biz bunları alıyoruz. İşte binadan aldığımız örnek şu kadar, yaklaşık minimum yetmiş beş milimetre çapında, işte yetmiş beş milimetre boyunda küçücük bir parça. Bunu aldıktan sonra yerini e, büzülmeyen e, özel kimyasal harçlarla dolduruyoruz. Dolayısıyla bazen insanlar binamıza zarar veriyor gibi düşünceleri var. Kesinlikle zarar vermez. Hiçbir donatıyı da kesmiyoruz. Röntgen cihazıyla çünkü donatının yerini biz buluyoruz.
Hangi çapta nerede donatı var buluyoruz. Dolayısıyla herhangi bir zarar vermesi numunenin mümkün değil. Oradan kodlanarak buraya geliyor. Hiçbir isim falan belli değildir. Kodlanarak gelir, burada kırılır ee, ve değerleri yine kırdığınız anda Ankara'ya gönderilir. Sistem üzerine kaydedilir. Bu şekilde gidiyor. Yapıda kullanılan e, yapı çeliklerinden örnekler alınır. Cinsine, çeşidine, boyutuna, ebadına göre e, çelik çekme cihazında test edilir. Bunların akma, çekme, uzama e, değerleri standartlarda verilen değerlerle karşılaştırılarak uygun olup olmadığına e, karar verilir. Eğer uygun değilse o partiden alınmış, yani bu numunenin alındığı parti olduğu gibi çelik üreticisine iade edilir. E, uygunsa da o yapıda kullanılır. Tabii bu testler çelik kullanılmadan önce yapılan testler. Bina, binalarda, yollarda ve bir, bir takım alanlarda yapılan dolguların, dolgu çalışmalarında kullanılan malzemelerin uygunluğunu, kriterlere uygun olup olmadığını burada analizlerini yapıyoruz. Ee, eleme analizleri, dayanım, dona dayanıklılık ve benzeri bütün test ve analizleri burada yapılıyor ve karşı bölümde. Bunun dışında asfalt e, deneyleri yapılabiliyor. Asfalt, işte yollarda kullanılan bitümlü e, malzemelerin, yol kaplama malzemelerinin her türünün analizleri ve testlerini yapabiliyoruz. Bunu genelde kamu kurumları, belediyeler bu testleri istiyor. E, agrega ve benzeri testleri kaya mekaniği mesela şeylerde, e, raylı sistemlerde kullanılan balast malzemelerin test ve analizlerini Bursa'daki bütün mesela raylı sistemin analizlerini burada yaptık. Bunun yanında Osman Gazi Köprüsü'nde, Çanakkale Köprüsü'nde, İstanbul-İzmir Otoyolu'nda bir takım danışmanlık hizmetleri de yaptık. Ee, enerji santrallerinde, bu Erzin'de, şeyde, e, Tufanbeyli'de, e, Kırıkkale'de, e, Bandırma'da enerji santrallerinde bu tür e, laboratuvar hizmetlerini verdik. Yine de aynı şekilde büyük projelerde hemen hemen birçoğunda yer alıyoruz. Elimizden geldiği kadar hizmet ediyoruz. Yani basitçe anlatımı bu laboratuvar. Analizleriyle bir zeminin taşıyacağı e, taşıma gücünü bulabiliyoruz. Özelliklerini bulabiliyoruz. Ne kadar ne kadar su absorbe ediyor, içerisindeki kil miktarı, kum miktarı ve benzeri şeylerle, e, deneylerle bunlar yapılıyor. Bunlar yine aynı, bakın bir binanın, yapılacak bir binanın e, oturacağı zeminden alınmış numune. Bunlar binanın tabanından tutun da on beş yirmi metre derinliğe kadar parça parça alınır. Ta ki o derinliklere kadar incelenir. Eğer yetersiz güçte bir zeminse bu sefer zemin ıslahına gidersiniz. Ne yaparsınız? Ya fore kazık yaparsınız, ya enjeksiyon yaparsınız, ya jet grout uygulamasına gidersiniz. O zemini güçlendirirsiniz. Yoksa o binayı taşımaz. Yani o zemin taşımaz.